Evet çocuklar, Özel Edirne Meriç Koleji Sosyal Bilgiler 5. Sınıf 6. ünitemiz Etkin Vatandaşlık'tan devam ediyoruz. Hemen bakıyorum. Etkin vatandaşlık konusu ile ilgili neler var, hangi konular var, neleri göreceğiz. Şimdi öncelikli olarak devletimiz biliyorsunuz sosyal devlet anlayışıyla yürütülüyor ve bu anayasamızda güvence altına alınmış konumda ve baktığımda resmi ve sivil toplum kuruluşları nelerdir? Hemen sayfa 123'e geldiğimde bize hizmet eden kurum ve kuruluşlar nelerdir? Resmi kurum ve sivil toplum kuruluşları hangi amaçla çalışıyorlar? Öncelikli olarak resmi kurum nedir, sivil toplum kuruluşu nedir ve bunların ne tür faydaları vardır? Hemen bakıyorum, resmi kurum dediğimiz kurum devlet tarafından halkının eğitimini, sağlığını, çevresini, barınma ve temel ihtiyaçlarını karşılayan kurumlardır. Milli Eğitim Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı bana neyi veriyor? Resmi kurumu veriyor. Sivil toplum kuruluşlarına ise baktığımda resmi kurumlardan ayrı olarak insanların ihtiyaçlarını kar amacı olmadan neye göre yürütüyor? Gönüllülük esasına göre yürütüyor. Dernek ve vakıflar gibi çalışıyor diyelim. Dernek ve vakıflar olarak da örneklerimizi verdik. Hemen baktığımda resmi kurum ve sivil toplum kuruluşları arasında ne tür farklar vardır dediğimizde resmi kurumlar devlet tarafından kurulmuş olan kurumlardır. Sivil toplum kuruluşlarına ise baktığımda gönüllü bireyler tarafından kurulmuşlardır. Resmi kurumların belli bir çalışma mesaisi, belli bir saat içerisinde çalışılırken sivil toplum kuruluşlarına baktığımda herhangi bir süre sınırlaması olmadan, tekrar söylüyorum, gönüllülük esasına göre çalışma saatlerinin olmadığını görüyorum. Devam ediyorum. Resmi kurumlarda çalışanlar çalıştıklarına bağlı olarak belli bir ücret alırlarken, sivil toplum kuruluşlarında bunun herhangi bir karşılığı yoktur. Nedir? Gönüllü insanların yaptığı bağışlarla sivil toplum kuruluşları devam ettirmektedirler. Belli çalışma saatleri olduğundan bahsettik resmi kurumların, belli çalışma saatleri olmadığını söylemiştik sivil toplum kuruluşlarının. Ve baktığımda tekrar aynı şeyi söylüyorum. Resmi kurumlarda devlet tarafından kurulmuşlar, sivil toplum kuruluşları ise gönüllü kurulan kuruluşlardır diyoruz. Hemen geldim. Devletin temel görevi nedir? Vatandaşının temel ihtiyaçlarını karşılamak devletin görevidir. Fakat bununla birlikte nüfusumuzun fazla olmasıyla birlikte devlet bu görevlerini aksattığı durumlar için sivil toplum kuruluşları devletimize destek vermektedir. Hemen bakıyorum. Her resmi kurumun yasalarca belirlenmiş halka hizmet sunma sorumluluğu vardır. Bunun için çalışanlar arasında bir işbirliği ve görev paylaşımı vardır diyoruz. Ve hemen baktığımda Şöyle silgimi alayım hemen. Resmi kurumlarla sivil toplum kuruluşlarının ortak ve benzer özellikleri vardır. Ortak özellikleri nedir? Yasalara uygun olarak çalışırlar. Bireylerinin ve toplumunun ihtiyaçlarını karşılarlar. İhtiyaç kelimesinin altını çizdim. Ve aralarında iş bölümü vardır. Tekrar söylüyorum. 1. Yasalara uygun olarak çalışırlar. 2. Toplumunun ihtiyaçlarını karşılarlar. 3. Aralarında iş bölümü vardır diyorum. Resmi kurum ve sivil toplum kuruluşlarının ortak özelliklerini 3 çatı altında topladım. Az önce farklı özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi ise ortak özelliklerinden bahsettik. Neydi farklı özellikleri? Ücret almaları kimin? Hemen şöyle yazdım. Resmi ve sivil toplum kuruluşları. Resmi kuruluşların özelliği neydi? Belli bir ücret alıyorlardı. Sivil toplum kuruluşları ücret almıyorlardı. Hemen bakıyorum. Resmi kuruluşlar neydi? Gönüllülük esasına mı dayanıyordu? Hayır. Gönüllülük esas değil. Gönüllülük değil, devlet tarafından kurulmuşlardı. Değil, devlet diyorum. Burada ise gönüllülük vardı. Hemen şöyle yaptım. Ücret dedim. Gönüllülük değil, devlet tarafından kuruluyor dedim. Çalışma saati, belli bir çalışma saati vardı. Burada çalışma saati vardı. Burada ise belli bir saat yoktu diyorum ve devam ediyorum konuma. Şimdi aralarında işbirliği var demiştik. Hangi kurum nasıl, hangi amaçla çalışıyor? Şöyle bir bakıyorum. Öncelikle bize hizmet eden resmi kurumlar nelerdir? Milli Eğitim Bakanlığı eğitimle ilgili kısımla ilgilenmektedir. Okul, derslik, kurs açıyor, öğrenme ihtiyacını karşılıyor. Sağlık Bakanlığı hastane, sağlık ocağı açıyor. Doktor, hemşire gibi sağlık görevlilerinin atamasını yapıyor. İçişleri Bakanlığı'na baktım. Nedir? Jandarma, sahil güvenlik, polis ataması yapıyor. İç ve dış tehditlere karşı bizi koruyor. Çevre Bakanlığı'na baktığımda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hava, su, gürültü kirliliğini önleyerek bizim temiz bir çevrede yaşamamızı sağlıyor. İnsan hakları ile ilgili Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kimi koruyor? Kadın, engelli, yaşlı, çocuk ve ihmal edilmiş, şiddete uğramış kişiler hakkında bir koruma sağlıyor dedim. Hemen geldim. Burada bir etkinliğimiz var. O etkinliği yapabiliriz. Aşağıdaki görsellere bakarak hangi resmi kurumun iş ve çalışma alanına girdiğini altlarındaki boşluklara yazınız diyor.
Hemen baktım, burada kim var? Çocuklar var. Ne yapıyorlar? Okul var. Ne yapıyorlar? Eğitim görüyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı. Burada ne görüyorum? Hastane ve hastane yatakları görüyorum. O zaman kim ilgileniyor? Sağlık Bakanlığı. Burada kimi görüyorum? Polislerimiz var. Polisler neyle ilgiliydi? Güvenlikle ilgiliydi ve nerede görüyorum? İçişleri Bakanlığı'nda görüyorum. Hemen bakıyorum. Nedir? Belli bir madde ve yiyecek maddesi yani gıda, Tarım ve Orman Bakanlığı'nı görüyorum. Burada kim var? Engelli bir vatandaşımız var. Kim ilgileniyordu? Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı demiştik. Hemen 125'e geçtim. Şimdi baktığımda eğitim dedik. Darüşşafaka. Darüşşafaka 1863. Öncelikli olarak yoksul yetim çocukların eğitim öğretim ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Ve devam ediyorum. Sağlık, LÖSEV. Lösemili ve kan hastası çocukların sağlık, eğitim ihtiyaçları başta olmak üzere her türlü ihtiyacını karşılıyor. Hemen baktım LÖSEV, Darüşşafaka'yı gördük. Akut, arama kurtarma, güvenlikle ilgili doğal afetlerde ya da doğa sporlarında nedir? Kurtarma gerektiren olaylarda, kazalarda gönüllü olarak çalışıyor. Temaya bakıyorum. Çevreyle ilgili ağaçları, tarım alanlarını ya da ormanları koruyarak ülkemizde çölleşme ve erozyonun oluşmasını önlemeye çalışıyor. Gıdaya bakıyorum. Kızılay doğal afetlerde yardıma ihtiyacı olanlara yiyecek ve gıda yardımı yapıyor. Bunların yanında barınma ya da giyecek gibi ihtiyacını da karşılıyor Türk Kızılay'ı 1868. Şimdi baktığımda insan hakları Darülaceze Başkanlığı din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan bakıma muhtaç, engelli, yaşlı, sokağa terk edilmiş kimsesiz çocuklara yardım ediyor diyebilirim. Hemen burada bir etkinliğimiz var. Bakıyorum aşağıdaki görsellere bakarak hangi sivil toplum kuruluşunun iş ve çalışma alanına girdiğini alttaki boşluklara yazınız diyor. Bakıyorum burada ne var? Ağaç dikiyorlar. Yani neyle ilgili? Çevreyle ilgili tema diyorum buna. Burada nedir? Bir çocuğumuz var. Hasta bir çocuğumuz. LÖSEV, sağlıkla ilgili diyorum. Hemen baktım. Burada nedir? Yemek yemeye çalışan bir insan var. Ne ile ilgili? Gıda ile ilgili. Bana neyi veriyor? Şurada söylemiştik. Kızılay demiştik. Hemen şuraya geldim. Hasta bir insana yardım var. Arama kurtarma, akut demiştik az önce. Ve bakıyorum burada eğitim görmeye çalışan çocuklarımız var. Darüşşafaka Cemiyeti öncelikle yetim çocuklar için demiştik. Hep beraber bunu söyledik. Şimdi bundan sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın.